Ee, İslam ordusunun buraya gelmesi yine buradaki Hristiyanların, yani Katoliklerin başka Hristiyanlar tarafından sıkıştırılması nedeniyledir. Özellikle kuzey ülkeleri tarafından buradaki krallık sıkıştırılmaktaydı. İslam ordularından yardım istediler. Fakat buna karşılık bu sıkıştıran kişilerin bir kısmı da Katolikler İslam ordularının gelmesini istemiyorlardı ve dolayısıyla geleceğine haber alıp bir cephe yapmışlardı İber Yarımadası'nda. Tarık bin Ziyad komutasındaki Emevi askerleri İslam ordusu yedi yüz on bir yılında e, gemilerle karaya çıkıyor. Gemilerle karaya çıkınca Cebel Arapçada dağ demektir.
Evet.
Hatta Cebeli Tarık dedikleri şey de Tarık bin Ziyad ilk çıktığında o dağın eteklerine çıkıyor. Tarık'ın dağı diyorlar.
Ha.
Cebeli Tarık.
Aynen.
Boğaz'ın adını da o vermiştir zaten.
Evet.
Tarık bin Ziyad çıkınca tabi e, Hristiyan ordusu kendisinden çok daha güçlü. Fakat savaşması da lazım. Ordunun da moralinin çok iyi ve e, motive olması lazım. Bunun için askerlerinden birkaç tanesini gönderiyor aşağıya. Herkesin gözü önünde gemilerini yaktırıyor.
Hı.
Diyor ki, bütün gemileri yaktırdım diyor. Karşınızda deniz kadar kocaman bir düşman, arkanızda da düşman kadar kocaman bir deniz var.
Evet.
Yapacağınız tek şey savaşmak ve galip gelmek diyor. Geri dönüş yok diyor. Ve bunun üzerine de yedi yüz on bir yılında e, İslam orduları savaşı da galip çıkararak İspanya'ya adımını atmış oluyorlar.
Ve bu bölge.
Ve yedi yüz on bir yılından neredeyse bin beş yüzlere kadar
Şey, nereden geliyorlar?
nerede?
Nerede?
Emevi ordusu.
Evet.
İşte Arabistan'dan.
Ha, Arabistan.
Tabii İslam devleti Emevi ordusu.
Tabii amaç o zamanlarda bütün bu bölgede Müslümanlığı yaymak.
Müslümanlığı yaymak tabii ki. Medeniyet doğudan e, yansıyordu bütün dünyaya.
Tabii ilimin geliştiği, e, hatta e, ünlü düşünür Sezar diyor ki e, otuz kitap kaldı o zaman bir milyonluk ciltten, e, atomu parçaladık.
Tabii.
Eğer e, herhalde ki yarısı kalsaydı bir milyon kitabın uzaydaydık.
Astral seyahat yapardık diyor yani.
Evet.
Ve inanın buradaki yetişen bilim adamlarına baktığınızda inanamayacaksınız. Neler yapmışlar. Göz ameliyatı yapmışlar o tarihlerde.
Evet, evet.
Bugün bile kullanılıyor aynı teknikler.
Aynen.
Peki nereye kayboldular hepsi şeyden sonra?
Ee, şöyle Hristiyan zulmü nedeniyle, tabii Engizisyon,
Ha, Engizasyon.
Aa,
tabii Engizisyon nedeniyle ya öleceksiniz ya da Hristiyan olacaksınız diye zorla kabul ettirildiler veya öldürüldüler.
Aynen. Aynen baskılarla buradan göç ettirildiler Yahudiler.
Tabii. Evet, evet.
Ve Yahudiler de buradan kaçarak Osmanlı'ya sığındılar.
şey, bilim bilim adamları da.
Evet, bize sığındılar.
Bilim adamları da değil mi?
Bilim adamları da öyle tabii ki.
Evet, ya Hristiyan olacaksınız ya da öleceksiniz.
Maalesef.